Ne yapıyorsun abla öyle?
Sizin için sihirli bir resim yapıyorum çünkü sevgili arkadaşlarım Manas ve Cuhi birçok şey öğrenmeli. Git ve sessizce orada otur.
Ona boşuna deli demiyorum. Hareketleri bile bir deli gibi.
Artık gidin ve sınavınızdan geçin. İkiniz de bana sınavdan geçeceğinize söz verdiniz. Bunu unutmayın.
Evet, sınavlardan geçeceğiz.
Evet, sınavlardan geçeceğiz.
Pekala, hadi acele edin yoksa geç kalacaksınız. Hızlı olun.
Döndük abla.
Döndük abla.
<laughs> Döndünüz. Sınavınız nasıldı?
Benimki çok iyiydi. Hatta bütün sorulara doğru cevap verdim abla.
Bay Manas, seninki nasıldı?
Cevapların yarısını sınavda unuttum. Şimdi bana ne olacak abla?
Endişelenme dostum, tamam mı? İkiniz de gerçekten çok çalıştınız. Bunlar boşa gitmeyecek. Sınavı geçeceğinizden eminim çocuklar. Ayrıca benim gergedanım ve tatlı tavşanım çok cesur ve mantıklıdır. Ben onları öyle tanıyorum. Değil mi? Korkmanıza gerek yok. Hadi çabuk üstünüzü değiştirin. Size yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Hadi gidin.
Çok geç oldu. Çocuklar hala okuldan gelip notlarını söylemedi.
Çocukların notları hakkında endişeleniyorum.
Merak etmeyin. Çocuklar yakında evde olacaktır. Eğer çocuklar sınavda başarılı olamazsa muhtar onlara çok kızacak ve zavallı Joey'e doğum günü partisini yaptırmayacak. Tanrım, lütfen bunlar yaşanmasın.
Bu deli kız çok çalıştı. Çocukların sınavda neler yaptığını gerçekten merak ediyorum. Eğer geçemezlerse zavallı kız çok üzülecek. İşte korktuğum başıma geldi. Sınavdan geçmeleri imkansız. Yeni bir okul bulmamız gerek.
Joey'nin doğum gününe kimi davet edeceğiz?
Nasıl yani?
Yani çocuklar sınavlarından geçti.
Hatta çocuklar 2 dersten 70 puanın üzerinde not aldı. Cuhi ve Manas çok iyi bir iş çıkardı.
Cuhi, Manas, hadi gelin gelin. Hadi buraya gelin gelin gelin. Bir ödül alacaksınız. Çikolata olur mu? Ne isterseniz alacaksınız. Gel bakayım.
Bekle. Çocuklar harika bir iş başardı. Ve herkes onlara heyecanla sarıldı. Sen neden yapmıyorsun? Senin onları kendinden uzak tutma sebebin ne? Neden sürekli onlara kızıyorsun? Virendra, onların baba sevgisine ihtiyaçları var. Gerçekten ihtiyaçları var. Neden bu kadar yaramazlar biliyor musun? Bilmiyorsan sorabilirsin. Onlarla arkadaş olursan belki yaramazlık yapmazlar. Çocuklar da tıpkı senin gibi asil olurlar.
Bu kadar nutuk yeter. Çocuklara nasıl ilgi ve şefkat gösterebileceğimi biliyorum ben. Tavsiyene ihtiyacım yok. Benimle çocuklarımın arasına gireceğine partiye odaklansan daha iyi olur.
Ben onu kızdıracak herhangi bir şey söylemedim. Pekala, onun huyu sinirli olmak. Bu huyunu değiştirmeliyim. Küçük şeylere sinirlenebilirsin. Ben de her seferinde seni ikna ederim. Sen muhtarsan ben de şefim.
Doğum günümde prens ve prenses teması yapabilir misin?
Pekala, yarınki doğum gününde senin seçtiğin temayı yapacağız, tamam mı? Anlaştık mı?
Sana bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim şef.
Ne için?
Sen olmasaydın sınavlardan geçip doğum günümü asla kutlayamazdık. Babama seni rahatsız ettirdiğim ve sana ceza verdirdiğim için özür dilerim. Annemin yerini almaya çalışıyorsun sandım. Bu yüzden sana sinirliydim. Ama artık sana sinirli değilim. Beni hep mutlu ediyorsun.
Beni babamdan bile korudun. Ben de senin arkadaşın olabilir miyim? Tıpkı arkadaşın Gergedan gibi. Söyle Filcik, tavşanla arkadaş olacak mısın?
<laughs> Tabii ki Filcik ve Gergedan kesinlikle tatlı tavşanla arkadaş olacak ve hep arkadaş kalacağız. Göreceksiniz, yarın bu minik tavşanın büyük bir doğum günü partisi olacak. Harika bir parti olacak, öyle değil mi?
Teşekkür ederim Filcik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.